Hmm.
Bana zarar vermeyin. <chuckles>
Konuşma, sus. O paraları bize getireceksin demedi mi biz sana?
Yok param hiç.
Aa, İlayda o seslerden abiciğim birisi ağlıyor. Kalk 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 kalk.
Vallahi altıma yapmadım. Vallahi altıma yapmadım.
Oğlum ne altına yapması, gel dışarıdan bir sesler geliyor İlayda. Allah Allah. Aa, bak duydun mu o sesi?
Evet.
Ne oluyor İlayda?
Evet.
Abo.
Aa!
Aa, zombiler esir almış İlayda, görüyor musun?
Uzak durun yoksa sıkarım.
Lan! Yiğit iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Çok sağ olun.
Ya kıyamam ya. Sen korktun mu?
Çok fazla.
Yiğit senin bu saatte dışarıda ne işin var?
Benim ailem, benim ailem öldü. Bir trafik kazası geçirdik. Tek başıma kaldım. Evim barkım yok.
Tek başına mı kaldın?
Ana!
Aa İlayda.
Çok üzüldüm.
Soğuk bile dışarısı ya. Kış geldi artık.
Çok fazla.
Üşümüşsündür. Üşümüşsündür sen.
Evet. Bir, bir de üstümde hiçbir şey yok.
Evet biz sana şey...
Evet abi çıplak.
Evet gel Yiğit hadi bugün bizde kal.
Gerçekten mi?
Evet. Hem üşümemiş olursun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hem üşümemiş olursun. Hem de yani bir şeyler falan. İlayda bir sıcak bir şeyler yapman lazım Yiğit'e. Ama sakın çorba yapma.
<laughs> Yok çorba yapmayacağım. Tamam siz gelin oğlum, ben şimdi kahve hazırlıyorum size.
Burası sizin eviniz mi?
Yiğit sen biliyor musun? Evet burası bizim evimiz.
Çok güzelmiş.
Sen bilmezsin Yiğit ama bu Yi- e, İlayda çorbaya sabun katıyor.
<chuckles> Gerçekten mi?
<laughs> Evet, sabunlu çorba falan.
Niye öyle yapıyorsun?
İşte kafası iyi, anlamadım ki ben de. Heh.
Buyurun buyurun çaylar.
Aferin İlayda, aferin.
<sighs>
Oh vallahi bir iç iyi geldi, sıcak sıcak. Ey Yiğit.
E Yiğit otur bakalım, seni tanıyalım. Abi şu köpeğini al şuradan ya.
Tamam gel Johnny. Şuraya koyayım Johnny'yi. Allah koyamadım. Heh tamam otur Johnny orada sen. Ey Yiğit sen neler yapıyorsun, okuyor musun?
Yok hayır okumuyorum. En son kendi şeyimle kendi köyüm.
Ailen, ailen öldüğü için en son orada kaldı okul değil mi?
Ne? Evet.
Vay be. Neyse biz seni yarın okula da yazdırırız.
Burada mı?
Evet şu bizim direkt karşıda şurada bir okul var. Orada beraber okuruz.
Hı, tamam.
Aa, hatta
Ama zaten şu an tatil olması lazım.
Yok.
hatta sabah oldu. Şu an aslında direkt gidebiliriz. Hiç vakit kaybetmeden.
Evet evet.
Tamam.
Tatil değil ya. Bizim okul çok nadir tatile giriyor Yiğit. Bizim okul biraz öyle sıkıntılı bir okul. Hiç tatil yapmıyorlar. Biraz pintiler işte. Tatil pintisi bunlar.
Oha korumanız var.
Evet korumalarımız var. Biliyorsun ki biz bu şehrin savaşçılarıyız. O yüzden koruma lazım oluyor.
Hocam sınıfa yeni öğrenci getirdik.
<unintelligible>
Selamünaleyküm.
Ne oluyor?
Merhaba hocam.
Selamünaleyküm.
Bu kim ya? Sen kimsin kardeş?
Yiğit ben hocam, merhaba.
Merhaba, ben de Mustafa Hocan. Yenisin galiba.
Evet.
İyi tamam. Tamamdır Efe'cim ama sınıfta yer yok gibi.
Efe'cim
Neyse
Ben şuraya otururum.
dedi, Efe'cim dedi.
İlayda.
Mustafa öğretmenim, ben Efe'yim, o Yiğit.
Tamam tamam. Yiğit'ciğim sen öne geç, İlayda arkaya geç sen de. Hadi bakalım.
Tamam hocam geçeyim.
Abo. Abo, İlayda arkaya atıldı.
Sadin. Allah Allah, önüne bak.
Şşt, sessiz ol.
İlayda çok güzelsin sen ya.
Oğlum Sadin, bak seni var ya döverim ha.
Ya hocam hocam.
Sen ne diyorsun lan kız kardeşime? Senin o var ya minik kafanı ısırırım.
He? He?
Ne? Yerinize geçin bakayım. Sadin bir daha öyle bir şey dediğini duyarsam atarım bak sınıftan seni.
Hadi hadi hadi.
Ahmet, İlayda ile yer değiştir.
Heh evet ya. Aferin Mustafa öğretmenim, böyle ol ya. Allah Allah. Canımı sıktı bu da var ya. Şimdi döverim seni ha.
Çıkışta görüşürüz, dur dur.
Evet çıkışta dövelim onu ya. Bir adam olsun. İlayda, İlayda.
Ya arkada kaldım ben ya.
Ne yapak? O zaman şey, şunla yer değiş, bununla yer değiş.
Dur dur.
Evet evet.
Sen de buraya geç. He.
Evet evet.
Canım benim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Hem ne işliyoruz bugün ders?
Şimdi. Önce bir Yiğit'i tanıyalım. Yiğit adın ne?
Yiğit adın ne mi?
Yiğit hocam.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ya Mustafa öğretmenim, sizin bugün biraz kafanız mı iyi?
Ya çocuğum, sınıfta bilmeyenler vardır belki. Neyse Yiğit'ciğim, kaç yaşındasın? Anlat bakalım, nereden geldin? Hobilerin nelerdir? Anan baban kimdir? Ne meslek yapar?
Hocam onu sormasaydınız iyiydi.
Aa hocam ben soruları unuttum bile.
Şeyi soruyor. Annem baban ne iş yapar diyor. Nereden geldin diyor, onu soruyor.
Hocam annem babamı trafik kazasında kaybettim. Onun dışında da...
Ne diyorsun sen ya?
Ağlamayın, ağlamayın Mustafa öğretmenim, tamam tamam. Mustafa öğretmenim çocuğu da ağlatacaksınız, ağlamayın ya, Allah Allah.
Hocam ben ağlamadım, sakin olun ya.
Çocuğum ben de kaybettim anamı babamı trafik kazasında. Aynı kadar ortağıyız.
Allah rahmet eylesin hocam. Benim bir de dün oldu daha. Efe ile İlayda olmasaydı kurtulamazdım. Onlar sağ olsun.
Ha, çok geçmiş olsun. Benimki otuz yıl oldu da hala unutamadım. Dün gibi aklımda.
Maşallah hocam.
Hocam doğrudur.
Sizin de bayağı olmuş.
Hocam bu konu ne alaka?
Neyse, yerine geç. Ben disiplinli bir öğretmenim. Şimdi Efe ve Yiğit, hatta üçünüz tahtaya çıkın bakayım. Üçünüze de sorular soracağım. Kim bilemezse bugün temizliği o yapar sınıfta.
Tamam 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 tamam.
Şimdi soruyorum, hazır mısınız?
Evet.
Bana sormayın, bana sormayın.
Herkesten ayrılacak. İstanbul'u kim fethetti?
Fatih Sultan Mehmet.
Kanuni Süleyman.
Fatih Mehmet.
Kanuni Sultan Süleyman mı?
<laughs>
Değil mi? Değil miydi Kanuni Sultan Süleyman?
Oğlum var ya İlayda, tarihin de ne kadar kötüymüş senin ya.
Neyse, durum Yiğit bir, Efe bir, İlayda sıfır.
Oh.
Geldik son soruya. Evet, kalpler duruldu. Sakarya Meydan Muharebesi nerede yapılmıştır?
Ankara.
Sakarya mı?
<laughs> Ne olmuş ne olmuş, nerede yapılmış?
Sakarya.
Ben de Sakarya diyorum.
<laughs>
Öyle değildi ama. Bir dakika. Arkadaşlar herkes yanlış söyledi, farkında mısınız?
Ne, neydi ilayda?
Sakarya Meydan Muharebesi nerede yapıldı?
Nerede yapıldı?
Ee, Sahara, Sakarya Nehri'nde yapılmış.
Sakarya.
Ha bak doğru bildik. Geldik! Geldik geldik.
Ne şimdi ben temizlik mi yapacağım?
Evet yapacaksın.
Evet kızım, tuvaletlerden başlayabilirsin.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet çalış köle. Dur ben bir çişimi yapayım da öyle başla ilayda.
Dur aynen. Evet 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 tuvalet nerede?
Burada. Ah. Vallahi var ya.
Kızlara girdin. Heh.
Hayır ya burası erkek.
Ah.
İlayda tamam hadi. Temizleyebilirsin.
<chuckles>
İyi. Allah korusun.
Kapattım kapıyı artık kokuyla baş başa.
Kapı açılmıyor. Açık abi.
Ne, ne oldu? <laughs>
<chuckles>
Kalk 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 ayağa. Kalk.
İçeride amonyak kokuyor içerisi.
<chuckles>
İlayda kadınlar tuvaletini temizlemedin.
Hocam.
İlayda temizledin mi?
Temizledim bu arada.
Ama
İlayda hani Efe şey diyor, kadınlar tuvaleti diyor, orayı yaptın mı?
Efe abi sen var ya, abi değilsin sen var ya.
A, evet.
Daha müdürün odası falan da var.
Ya ya gidin ya.
Tamam hadi bakayım. Allah. Yiğit kapıyı tut, Yiğit kapıyı tut, Yiğit kapıyı tut, kapıyı tut, kapıyı tut, kapıyı.
Burası hiç pis değil ya. Şöyle
Heh, heh.
Hop. <laughs> Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Devam et, devam et, devam et.
Dur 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 kapıyı tut, kapıyı tut İlayda.
Beni, benim notları yüz yapsana.
Notlarımıza yüz girelim. Yapıyorum, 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 yapıyorum. Tam yaptım, yaptım. Ha evet, evet buraları temizlemiş.
Hocam kesinlikle e, kesinlikle notları değiştir.
Hocam. Sus.
Ne? Not mu?
Yok hocam.
Ya ne notu Mustafa öğretmenim?
Tertemiz yaptı, tertemiz.
Not aldım not. Ben not, not aldım. Ee, İlayda ileri temizledi diye not aldım unutmayalım diye.
Evet, amonyak kokuyor diye kafası güzel oldu hocam.
Ha. İyi tamam hadi bakalım. O zaman serbestsiniz. Haydi bakalım teneffüs.
Oley be.
Yes.
Sonunda. Ulan İlayda az kalsın bizi patlatıyordun.
<laughs>
Eşşoğlu beş kulak. Şu ağzına sahip çıksana.
E, ağzımı kaçırdım ya, Allah Allah, ne var ki? Bı.
Yo, <chuckles> ne yapıyorsun ya? Zaten korkunç sesindeyim.
Ulan ye, ulan ye, var ya.
Allah Allah.
Ulan var ya, hard R P G abi.
<chuckles>
<laughs> Neyse arkadaşlar var ya gerçekten İlayda bizi az kalsın patlatıyordu. Oğlum benim anlamadığım İstanbul'u kim fethetti diye sen nasıl Kanuni Sultan Süleyman dersin?
Ağzından kaçıyordu, ne var ki? Değil mi zaten Kanuni Sultan Süleyman?
Hayır.
Kim?
Boş ver, boş ver.
Fatih Sultan Mehmet.
Kızma, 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 tamam. Öğrenecek o da.
İyi R P, iyi R P İlayda aynen iyi R P.
He, tabii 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 neyse. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Efe'ye, pardon, Yiğit'e araba almaya gidiyoruz. Yiğit yürü, sana, sana araba alacağız.
Araba mı alacağız?
Bana araba mı? Hı?
Evet al, dur dur. Şimdi Yiğit'i alacağım, arabayı görmek ister misiniz? İki dakika
Evet.
Evet.
bekleyin, hemen geliyorum.
Evet, evet.
Hemen geliyorum, bekleyin. Orada kalın.
Ben de gelirim.
Bu yine bir işler çeviriyor ama bilmiyorum vallahi ne işleri çeviriyor. Vallahi Yiğit ben anlamadım.
Acaba traktör mü getirecek?
Bilmiyorum, belki traktör getirir, belki yani ne bileyim anlamadım ki oyuncak araba bile getirebilir ara- araba diye yani. Bu İlayda bundan her şey beklenir yani arkadaşlar. Allah Allah hala da gelmedi. Neyse bekleyelim bakalım Efe Berke ailesi. İlayda'nın var ya.
Burası neresi?
Burası restoran.
Ne restoranı?
Ya normal işte hamburger, işte patates, pizza.
Hımm.
Var işte öyle yemekler. İlayda! Arkadaşlar
Geliyorum bir dakika, benzini dolduruyorum.
benzin mi dolduruyormuş?
Hadi artık.
Hani benzin diyecek. Allah Allah ya.
Baltalar elimizde, Yiğit'in arabası burada, biz gider hop.
<laughs>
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 Abi bak ağzına araba işte bak, bir de benzinli. Al.
Aynen. Ön kaldırıyor mu?
Helal. Kaldırmıyor mu?
Oha. Al bu da benzini.
Kaldırıyor ya da.
Al benzini bu da.
Kaldırıyor diye biliyorum aslında. Bir deneyeyim. Bir dakika nasıl da kaldırmıyor diyor.
Yok abi kaldırmaz ki o. Şey yap, ee, gazla fren aynı anda basıp aslında.
Aa kaldırıyor.
Oh!
Oha uçuyoruz.
Oha uçtu.
Uçuyorsun.
Çok hızlı gitti.
Kaldırıyor kaldırıyor. Bir daha bir daha deneyeyim, bir daha deneyeyim.
Bir yap bakayım.
Bekliyor, deniyoruz deniyoruz. Allah!
Oha!
<laughs> Oha çok iyi.
Nasıl yaptın, nasıl yaptın?
Şey hızla gaz aynı anda bas, sonra bir anda ikisini de bırak. Heh oldu.
Abo!
İzle, izle, izle.
Tamam neyse.
<laughs>
Ama
Hava, aa, hava karardı arkadaşlar, hadi eve gidelim artık. Size ben çorba yapayım.
Hava kararmadı, hava kırmızı oldu.
Yok hayır, sen çorba yapma.
Neyse arabamı nereye koyabilirim?
Neden ya?
Garajınız var mı?
Koy, koy oraya ya, koy oraya. Var da garaja gerek yok.
Ya saçmalama.
Zaten
<laughs> Onu
Tamam.
minnacık şey.
garaja mı koyacağım?
Evet, çok büyük ya ondan.
Heh tamam. Arkadaşlar ya vallahi var ya. Ben bir köpeği yıkayayım bu arada arkadaşlar. Bu köpek bayağı kirlendi yani. Kaç gündür dışarıya çıkıyor eve giriyor, dışarıya çıkıyor eve giriyor.
<chuckles> Bu ne kadar
Köpeği bir yıkayalım.
Aa.
tipsiz.
Abi Yiğit'e de...
Hadi bir yıkan.
Yiğit sen nasıl köpekten hoşlanırsın?
Eee, büyük, kocaman.
Oh. Heh, oh tertemiz oldu, tertemiz oldu Johnny.
Siyah. <chuckles> Ama bayağı tipsizmiş.
Evet bu tipsiz.
Eee, sen Kaan abişinkini gördün mü? Yiğit gel gel.
Evet, o daha tipsiz.
Bak bak. Bu var ya Allah.
Heh mamanı da ye.
Bu daha büyüktü, bu daha büyüktü. Bu en azından zayıfladı şimdi, bu daha büyüktü.
Oğlum köpeği soktuğun şeyi almadın, alsana şunu.
Niye işte tamamen hayvan yıkansın işte.
Allah Allah ya, hayvan yıkana yıkana bir hal oldu.
Aynen. Ne güzel.
Bunu yemek de.
Mutlu işte.
Gel Fino. Bak git bana bir defa vur bak ne oluyor, hemen sana saldırıyor.
Emin misin, vurayım mı?
Vur vur. Bak.
Eh.
Lan sen niye vurdun? Ay Efe abiş burada, Efe abiş burada.
Allah. Gelme lan.
Sakin ol. Bak bir tane vur bana Yiğit.
Ih, ıh.
Aa Yiğit'e saldırmıyor.
Çünkü
<chuckles> Beni sevdi herhâlde.
Aa lan ne yaptı? Köpeğimi oturtturdu.
Oha nasıl tutturdun Yiğit?
Sen mi yaptın onu?
Bilmem.
Bir daha bir
Evet, sevdim öyle oldu.
Bir daha saatlik yap bakayım.
Abo.
Ben köpeğimi alıyorum, bu benim köpeğimi çalabilir. Koş. Gel.
<laughs> Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuzun sonuna gelelim.
<laughs>
Sonra da yatalım arkadaşlar. Hepinizi çok severim ailemize. Bizi görüşmek üzere ve bay bay.